Zaman insanın gönlünde gerilir. Bir kurşunla da ölebilir, bir sözle de. Lütfu dudaklarında, kahrı gönlünde, bir dalgınlığın cevabı gibi yaprak yaprak dökülür için dünyana. Mutsuzluğu ve ümitsizliği bir zemheri gibi üşütüyorsun avuçlarında. Belkilerle tükeniyorsun hayat. Yaşanmadan tükeniyorsun. Arka kapılardan mı geçiyorsun? Bana uğramadan, içime bir kurt bırakmadan. Mağlup yarınlara mı gidiyorsun? Geceyi bir ukde olarak mı bırakıyorsun kirpiklerimden taşan karanlığa? Bir söylenti gibi kalıyorsun dudaklarımda. Söyleyemiyorum. Bir faciadan dönüyor duvarlar. Kader ince bir detayla örüyor yumruklarımı. Yıkamıyorum. Biraz güceniyorum. Çünkü halen keşkelerimsin. Pişmanlıklarım değilsin ama. Zaman aktıkça gönlüme keşkeler iyi kilere bırakıyor yerini. Merhaba, yine kendimle baş başa kaldığım vakit. Sustuğum cümlelerde kaybolan mevsimler. Bir yorgunluğun dili gibisin zaman. Geçip gittikçe ne hal bırakıyorsun, ne derman. Yıldızlı sarmaşıklar yolladım üşengeç pencerelere. Uzaklık diye telaffuz ettiler. Göz kararı ölçüp biçtiler. Yalnızlık bol geldi. Bir arşın kadar. Gözlerinin içinde bir ecel durur. Pişmanlıklara sarılıp uyuduğun gecelerde, uğruna yaşadığın her şeyde birikirmiş günahlar. İçinde bir tövbekar telaşı. Güneş yırtıyor gözlerin. Çünkü teninde burkuluyor bakışlar. Döndüğüm köşelerde kalmış fotoğraflar. Hatırımda büklüm büklüm ölüm soğukluğu. Belkilerle tükeniyorsun hayat. Göz göre göre tükeniyorsun.